Hayat beni vura vura, yontulmuş bir taşa döndüm. Böyle zalim bir dünyada ne murad aldım ne de güldüm vay. Hayat beni vura vura, yontulmuş bir taşa döndüm. Böyle zalim bir dünyada ne murad aldım ne de güldüm vay. Kınamayın dostlar beni, beni, ben bilirim çektiğimi, viran olan gençliğimi hayat almış vermez geri. Kınamayın dostlar beni, beni, ben bilirim çektiğimi, viran olan gençliğimi hayat almış vermez geri. Uzaklardan bakıp durma, beni dertten derde sokma. Hayat vurmuş sen de vurma, n'olur benden hesap sorma. Uzaklardan bakıp durma, beni dertten derde sokma. Hayat vurmuş sen de vurma, n'olur benden hesap sorma. Hayat beni vura vura, yontulmuş bir taşa döndüm. Böyle zalim bir dünyada ne murad aldım ne de güldüm vay.